bin dokuz yüz altmış beş Balıkesir Gönen'de doğdu. Bandırma İmam Hatip Lisesi ve İstanbul Tıp Fakültesi mezunudur. Erzurum Bir Nolu Sağlık Ocağı'nda koruyucu ve halk sağlığı hekimliği, Bandırma Devlet Hastanesi'nde acil birim hekimliği, Vakıf Gureba Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanlığı yapmıştır. Aynı hastanede uzman hekim ve başhekim yardımcısı olarak çalıştı. Askerlik görevini Elazığ Askeri Hastanesi'nde tamamladı. TURHAN ÇÖMEZ üç Kasım iki bin iki seçimlerinde Balıkesir Milletvekili seçildi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Genel Başkan Özel Kalem Müdürlüğü ve Danışmanlığı görevini yürütmüştür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu üyeliği yaptı. Milletvekilliği sırasında pek çok konuda kitap ve makaleler yazdı. Sivil toplum örgütleri ve üniversitelerde konferanslar verdi. Savaş ve deprem konusunda sivil toplum kuruluşları ile gösterdiği yardımlardan ötürü T B M M tarafından Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. üç Haziran iki bin yedi tarihinde milletvekilliği dönemi bittikten sonra bir daha aday olmadı. Adalet ve Kalkınma Partisi içerisindeki çıkışları ve partiye yönelik eleştirileriyle bilindi. Bu nedenle yirmi sekiz Şubat iki bin sekiz tarihinde Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Adalet ve Kalkınma Partisi Müşterek Disiplin Kurulu, partiyi küçük düşürdüğü gerekçesiyle, TURHAN Çömez'i sekiz Nisan iki bin sekizde partiden ihraç etti. Ankara Enstitüsü adlı siyaset üstü düşünce kurumunu oluşturdu ve burada çalışmalarına devam etti. bir Temmuz iki bin sekizde Ergenekon soruşturması kapsamında ömür boyu ağır hapis ve ek olarak on beş yıl ağır hapis sistemi ile yargılandı, hakkında yakalama emri çıkarıldı. Fakat İngiltere'de dil eğitimi gördüğü için yakalanamadı. İngiltere'de siyasi sığınma talebinde bulunmuş, bu başvurusu kabul edilmiştir. Kendisine iki bin on bir yılında beş yıllık iltica statüsü verilmiştir. İngiltere'deyken tıp fakültesinin tüm sınavlarını vererek hekimlik diploması aldı ve sonrasında Basildon and Thurrock Üniversite Hastanesi'nde doktorluk yapmaya başladı. Londra'nın ilk özel Türk Sağlık Merkezi'ni kurdu. Çalışmalarıyla ülkenin en başarılı kırk göçmeni arasında gösterildi ve fotoğrafları ünlü Trafalgar Meydanı'nda sergilendi. Kendisine Lordlar Kamarası'nda en başarılı hekim ödülü verildi. iki bin on dokuzda Ergenekon davasında beraat etmesinin ardından on iki yıllık sürgün hayatı sona erdi ve Türkiye'ye döndü. on iki Ekim iki bin yirmi ikide Meral Akşener'in daveti üzerine siyasi hayatına yeniden başlayan Çömez, İyi Parti'ye katıldı ve partide Akşener'in baş danışmanı oldu. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan seçimde yirmi sekizinci dönem Balıkesir birinci sıra adayı olarak milletvekili seçilmiştir. T B M M Uluslararası Komisyonu'nda NATO Parlamenter Asamblesi üyesi oldu. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde İyi Parti Balıkesir Belediye Başkan adayı olmuştur. on Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde yapılan araştırmalara göre, TURHAN ÇÖMEZ, T B M M'deki altı yüz milletvekili arasından en beğenilen ikinci milletvekili olmuştur.